Merhaba arkadaşlar, Samsunlu Çoban kanalıma hoş geldiniz. Ben Kemal Çelebi, ben iyiyim. Umarım siz değerli izleyicilerim de iyisinizdir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yerlerde kar var, kar yağdı pazar günü köyümüze. Pazar günü kar yağmasıyla birlikte elektriklerimiz de gitti, sularımız da gitti. Ta ki geçen güne kadar, yani salı günü geldi. Salı günü akşam yedi buçuk gibi ceylanlarımız geldi. Sabahta sularımız geldi arkadaşlar, çarşamba günü sabah. Kar yağdı, bayağı bir arıza oldu ceylanlarda. Ondan dolayı siz değerli izleyicilerimize de video çekemedik. Telefonlarımız kapandı. Bugün de keçilerimizi saldık. Koyunlarımız tabii ki de bu havada salamayız. Köyde onlar yemeye giyiyorlar şu anda. Keçilerimizi saldık. Yollar aşağı gidiyor şu anda. Tabii ekip burada. Arıların oralara gideceğiz. Arılara bakacağız. Orada herhangi bir düşen, yuvalanan olmuş mu arılardan? Herhangi bir oldukları yerden kırılan, göçen bir yer olmuş mu? Oralara bakacağız. Ondan sonra oralarda keçilerimizi ayıracak. Ben oralarda arılarla ilgileneceğim. Köpeklerimizi de gezelemesi için saldık tabii ki de. Hayvanları da salamıyoruz. Gece salıyoruz ama gündüz de kalıyor zincirde bağlı. Onun için bunlar da gezeliyorlar, oynaşıyorlar buralarda. Geçti! Keçiler de bir iki yaylarak yaylarak gidiyor şu anda. Çıbık yiyerek, böğürtlen yaprağı yiyerek. Gördüğünüz gibi yolların kenarlarından gidiyor şu anda. Arılığın olduğu yere doğru, güneye doğru sardıracağım. Geç! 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 Tabii ki keçilerimize de yem veriyor arkadaşlar, yem saman. Sabah verdim. Şimdi dışarı saldım. Girince de yeme samana girecek. Keçilerimize de tabii bakıyor. Hemen öyle dışarı çıkartamadık yani. Hava günü içerisinde durmadan yağdı. Kar yağdı. Çok rüzgar esti. Soğuktu. Dışarı çıkardık. Yaylamadılar keçiler. Ağaçlarda samullar vardı. Çok kar vardı yani ağaçlarda böyle çubukları yiyemiyordu keçiler. Onun için bir gün iki gün çıkartamadık dışarı, tamamen içeride kaldılar. Şu anda da dün biraz hava güneşliydi. Ağaçlardaki karlar döküldü.
Çıkıyor. Saldık gidiyor yavaş yavaş bakalım. Aha, aha, aha. Gel, gel. Aha, aha, aha. Ay yavrum kıs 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 kıs. Hala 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 hala. Şila. Yavrum. Zehir. Kıs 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 kıs. Aha, aha, aha. Gel, gel. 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 Gel ya. Ya, ya. Gel. Sus, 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 sus. Gel. Suların kesildiği zamanlarda Pınar'a geldik aşağıda. Pınar'dan su aldık. Burada hep traktör izleri bizim izlerimiz. Davarlara hep su getirdim. Traktörle. Buralara traktörüne geldik. Biz de açtık. Davarlar şu anda o izlere beri gidiyor geçiler. Hey! Arkadaşlar bu arada kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve videolarıma beğeni ve yorumlarda bulunmayı unutmayın. Beni takipte kalın. Videolarımızın devamı gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar yola aşağı geldik. Devam ediyoruz keçilerimizi gütmeye. Kar o kadar şiddetli yağdı ki arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kavak ağaçları dayanamamış, kırılmış. Bakın arkadaşlar burada bu ağaçta kırıklar var. Şuradaki ağaçta kırıklar var. Arkadaşlar ağaçlarda çok acayip bir şekilde kar vardı. Gördüğünüz gibi şuradaki ağaçlar hep yıkılmış, yani hep eğilmiş. Çok kar vardı pazar günü, acayip bir şekildeydi yani, çok dallarda falan hep yere değmişti, eğilmişti böyle gördüğünüz gibi. Buralarda hiç böyle karaca yer yoktu yani, hiç kar erimemişti. Bu çarşamba günü güneşliydi yani dün. O, o esnalarda biraz açılmış. Eriyen yerler olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi traktör gitmiş burada ve don yerler. Keçilerimiz kırılan ağaçları bulduklarını yiyorlar şu anda. Devam ediyoruz. Allah! Yavrum. Şu güneylere beri geçeceğim. Arılar yukarıda. Arılara bakacağım.
Aha, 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 aha. Ay Allah. Kıs, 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 kıs. Ey, yedi dört kıyı bembeyaz be. Ayaz. Ağaçlar her yerde de aynı. Eğilmiş arkadaşlar, yola eğilenler. Şu güneylere veri geçsem buralarda geven tikeni çıbık keçiler karnını doyurur. Keçiler biraz geride kaldı şimdi. Geç şey ya geç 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 geç. Geç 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 ya. Çiğ ya ya geç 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 geç. Geç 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 ya ya. Çok fazla yukarılara da çıkmak istemiyorum aslında arkadaşlar. Çünkü bayağı rüzgar esiyor. Burası derede olduğu için şu anda rüzgar hissetmiyoruz. Duymuyoruz. Yukarılara yükseldiğimiz zaman rüzgar ve soğuk aşırı derecede. Şu anda güneyde ağaçların dalları sallanıyor. Gel geç geç gel. Geç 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 geç. Aha aha gel. Çık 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 çık. Geç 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 gel. Geç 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 geç. Gel gel gel. Aşağı gitme aşağı. Yapar ya. Gel.
Geçecek. Gördüğünüz gibi ağaçların durumu vahim arkadaşlar. Çok kötü olmuş da ya. Kar ilk başta önce yağmur yağdı, sonradan sulu kar yağdı arkadaşlar. Bu şekilde de ağaçlara yapıştı. Onun üzerine kar bastırınca arkadaşlar ağaçlara yapıştı kaldı. Bu şekilde de ağaçlarda büyük hasar meydana geldi. Geç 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 ya. Arılığa geldim şu anda. Gördüğünüz gibi bura bizim bostan. Davarları yatırdığımız yer. Karşıda arkadaşlar. Burada da kırılmış kavak ağaçları. Zehir. Ne olmuş oğlum buraya? Aha, tavşanın izi burada. Tavşan aşağı geçmiş burada. Buralarda da tavşan. Vardı, bir tavşan yatıyordu bu peteklerin içlerinde mi? Hala duruyor mu? Buradalar mı bilmiyorum. Ağzına çok geziyor. Burada da hala onun izleri buralarda. Peteklerin üstleri hep kar dolu gördüğünüz gibi. Şimdi bunları temizleyeyim ben biraz. Dökeyim üstlerini. Tüfeğimi bırakayım buraya.
Tek kırmamız olmazsa olmaz. Şimdi elimizde baltayla, nacağına bunun karlarını, kışlarını dökmemiz gerekiyor. Keçilerimiz yaylarak gidiyor güneylere yukarı. Arkadaşlar peteklerin üstündeki karları döktüm. Ama burada durum bayağı vahim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ağaçlar, meyve ağaçları, bu elma ağacımız. Burada olan çam ağaçlarımız da çok kötü halde yani. Kökünden bükülmüş gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı kötü olmuş ya. İnşallah düzelir. Düzelmezse sıkıntı. Keçiler de yukarı doğru gittiler. Ben dalları dökene kadar arıların üstünde karları. Merhaba arkadaşlar. Tekrardan. Şu anda köpeklerimiz bir şeye çokuyorlar. Aşağı derelere indiler. Şu anda bir tanesi şurada çokmakta. Orada havlıyor. Galiba orada aşağı havlayan mazlum. Aşağı şu yollarda da köpekler vardı. Keçilerimiz tarlalara Çıkmışlar yukarı, yukarıdan geri aşağı dönmüşler. Ben de izlerine bakarak geldim, onları buldum. Bu aşağı, bu tarlanın kıyısına aşağı gelmişler. En fazla gidebileceği bir yer yok. Buradan nereye gidecek? Gördüğünüz gibi karşılar çok güzel görünüyor. Karşılarda avcılar var arkadaşlar. Şu tepelerde. Şu anda oralarda aradım, onlarla konuştum. Tavşan kovalıyorlar. Şurada benim köpeklerden bir tanesi mi? Bilmiyorum. Şurada bir tane köpek var arkadaşlar. Tam da bilemiyorum. Benim köpek mi değil mi? Saniye galiba o. Havlamasına göre. Sesinden anladığım kadarıyla saniye. Kurtlar bu çevrede olabilir tabii ki de. Hava artık yani tam kurdun günü. Hava, kar yağdı. Ben keçilerden çok uzak değildim ama herhangi bir sıkıntı olduğunu da zannetmiyorum. Çünkü köpekler keçilerin başındaydı. Benim yanımda hiç köpek yoktu. Herhangi bir gördülerse veyahut da sürüye yaklaştığını fark ettilerse zaten onlar uzaklaştırmıştır arkadaşlar. Kurdun yani buradan gelip de keçi alma gibi pek şansı yok yani.